Kralı yollara sokma diye.
Burada otoban varmış işte.
Çekeyim dedim, hava açıldı. Bence burası yüksekte kaldığı için öyle. Ya da alçakta kaldığı için. Hayalini gerçekleştir. Herkese selamlar arkadaşlarım, kanalıma. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Sabah saat 8 gibi çıktık yola. Kemal'i bıraktık. Şu anda Maltepe'deyiz semt olarak. Cevizli Bağ diye geçiyor burası. Buraya yakın yani tüm mağazaların olduğu şey var. Molof var. 15 kilometre. Aslında Olivium falan da varmış da. Olivium'da öyle Ceylin mağazaları yok. Gelmişken Kasım indirimleri de mevcut ya. Belki şöyle uygun bir şeyler bulursak alışveriş yaparız. Bakarız bir şeyler. Ama gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz? Ama çünkü arabanın anahtarını cebinde götürmüş. Araba kumandası çalışmıyor. Yani yakında olması gerekiyor kumandanın. Çalışmıyor gerçekten, gidemiyoruz. Kemal de derse girdi muhtemelen şu anda o bir eğitim alacak. Ben de sabah makyaj yapmadan çıkmıştım. Şuraya uygun bir park yeri bulduk. Üniversitenin önü müsait. Dedim ki makyajımı yapayım öyle çıkayım. Videoda başlayacağım ya. Güzel çıkayım dedim size. Arabayı çalıştırıyorum, çalışmıyor. Sonra baktım ki arabanın anahtarı yok. <laughs> Kemal götürmüş. Yazdı mı?
Hı. Neredesiniz diyor.
Nerede olacağız? Araba çalışmıyor ki. <laughs> Gidemiyoruz bir yere.
Geliyor.
Saat 9'a kadar rahat rahat geldik. Sonra trafiğe yakalandık arkadaşlar. İnsanlar işe gidiyor. Kemal diyor ki cumartesi cumartesi bu ne trafiğe dedim. İnsanlar özel şirketlerde çalışıyor. Herkes senin gibi memur değil. Cumartesi de çalışıyor insanlar. Gerçekten. Birazcık biz AVM'ye gidene kadar birazcık daha hafifler diye düşünüyorum trafik. 15 kilometre gösteriyor. Yolda açık gösteriyor. Gideriz. Kemal'in çıkışına kadar bakalım neler yapacağız. Sıkılırsak Kadıköy tarafına geçeriz arkadaşlar. Kemal siz geçin, olmazsa ben gelirim sıkılırsanız dedi. Saat de 10 şu anda.
Hı.
Sıkılır mıyız bilemiyorum. Bir şeyler yeriz, mağaza gezeriz. Saat zaten 3 olur arkadaşlar, değil mi Ceylin? Çok da gitmeye gerek yok diye düşünüyorum. Ondan sonra çıkar buraya geliriz. Kemal alırız. Oradan da geçeriz. İnşallah bütün planlar bu şekilde. Herhangi bir aksilik olmazsa. Gelsin de. Tekirdağ serindi. Ben şöyle, bu ince ince olduğu için dedim ki belki üşürsem şunu da alayım dedim ama şu an anlıyorum ki boş yere almışım. Gerçekten hava yumuşak yani. 19 derece gösteriyor. Çalışmayınca dedim ki anahtar yok. En sonunda değil.
İyi bir yere gitmediniz yani.
Hayır canım, buradaydık.
İyi hadi bakalım.
Hadi nasıl, kaç kişi var? Evet, anahtarımız geldi şimdi. Hadi bakalım ya Allah ya Bismillah deyip çıkalım arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, yani 2 dakikada geldik, yola çıktı. Otoparkına park edelim. Sonra görüşelim.
Evet, arabayı koydum. Şuradan girelim bakalım. Ya umduğumdan çok daha kolay geldik. Gerçekten ben stres yapmıştım çünkü ben İstanbul'da ilk kez araba kullanıyorum yani. Kemal'le defalarca geldik ama ben hiç kullanmamıştım. Ama çok kolay geldik. İnşallah gidişimiz de öyle olur. Hadi bakalım. Evet, şimdi Özdilek diye bir yere girdik arkadaşlar. Önce bir lavaboya uğradık. Oradan hemen yolumuzun üstüydü. Burası aynı Boyner gibi birçok markanın şeyi var. Ürünü var. Bakıyorum bakalım. Şöyle uygun bir şeyler olursa. Çok uygun genelde arkadaşlar. Bakın şu fiyatı. Ama benlik değil. Şu neymiş? Bu da buymuş. Biraz daha böyle şey arıyorum ben. Şu güzeldi mesela. Şunun bir ton koyusu olabilir. Ne kadarmış? Ne kadarmış? 2.300. 2.300'müş. Güzel ama bir ton koyusu olabilir. Bakayım şöyle birazcık gezeyim. Var mı orada? Yok. Şöyle var kolonu. 2900 ama indirim yok muymuş? Yok. Bunda bu yüksek mesela. Bu da güzelmiş.
Bu da güzelmiş ya.
Alt katı gezdik. Ha, Oyşo var bak. Evet, senin mağazalar bu katta sanırım Ceylin. Bakalım şöyle birazcık. AVM ne güzel. Hiç kimseler yok. Sabah erken ya. Gerçi saat 11 oldu ama olsun. Bulduk.
Gel bakalım. Bunlar ayın 11'inde giriyor ama herhalde Ceylin. Bunlar mesela 2500. Bu renk değil de şu renk güzel. Şu güzel. Benim hiç kürk sevdam yok ama Ceylin çok hevesli böyle şeylere. <laughs> Şöyle var. Evet, bunun fiyatına bakalım. Bunun aynısı şu fiyat arkadaşlar. Yakasızlar daha uygun. Ceylin bana zorla kürk denettirdi. Bana diyor ki anne sen al ben de giyerim. Ne kadar insana direkt havasını değiştiriyor ya. Buranın ışığı da iyi değil ama şuraya bakayım mı? Ha. Bakar mısınız? Direkt yani. Direkt bir hava kattı. Bu rengi de güzelmiş ayrıca. Böyle şey kahve. Çok hoşmuş. Alabilirim. Ama işte bunlar şeyde indirime girer mi ki? Bir iki gün sonra indirime girerse çok üzülürüm. Pek hoş. Şöyle trench coat denedim. Siyah trench coat. Burası Bershka. Buraya tekrar geldik. Kemal çünkü kürkü al dedi. Burada da vardı. Buranın de bir deneyim dedim. Ama hoşuma gitmedi. Şimdi burada şöyle bir trench coat denedim ama Ceylin diyor ki Defacto'daki ondan daha güzeldi diyor. Bu S. M kalmamış. Detay güzel arkadaşlar. Benim kabağımda da var biliyorsunuz bu. Omuz detayları var. Yine kol detayları var. Ama astarsızmış bu. Ha. Evet, bu astarsızmış. Neyse bakalım. Evet. Kürkümü aldım. <laughs> Ceylin pantolon alacaktı. Valla ben hiç kürk hiç yoktu. Hiç aklımda yoktu. Ceylin diyor ki anne sen neden hiç kürkü meraklı değilsin? Sen al ben de giyerim diyor. Giyer seneye giyer. Bu sene giymese de seneye giyer arkadaşlar. Aldık. Yani Kemal'e de öyle gayri ihtiyar bakar mısın ne kadar havalı diye atmıştım. Kemal fiyatını sordu, söyledim. Al dedi yani. Bu arada bunlar indirimli fiyatlarımı sormadım. Değildir.
İndirime girer ve ben üzülürüm. Ama ne yapayım artık yani. İstanbul'da olsam gelir alırım ama o indirimlerde de burada da izdiham oluyor da gerçi. Gelinir mi? Bilemiyorum. İnternette de anında tükeniyor. Böyle bir şansım olmazdı yani. O yüzden bulmuşken aldım. Şimdi Bershka'da da var. Stradi'de de var ama Stradi'dekinin böyle yakası çok geniş. Çok abartı duruyor. Ve kalıbı da geniş. Böyle kolları falan böyle çok çirkin durdu. Bu güzel oldu. Sevdim. Üstümde gördüğünüz modeli aldım yani. Şimdi ne yapıyoruz? Ceylin, videomu yayınladım. Saat 12 oldu bu arada. Biz iki mağaza gezdik. Saat 12 oldu. Bir şeyler yeriz burada herhalde. Biraz daha acıkalım da. Bakalım. Şöyle sodalarımızı aldık. Terasa çıktık. Biraz dinlenelim. 2 saattir ayaktayız. En alt kata indik. Aslında otoparka inip elimizdeki poşeti bırakalım demiştik. Burada Koçtaş var. Onu gezelim demiştik. Sonra o sırada Orhan aradı. Orhan'la konuşurken şurada bir bank varmış. Oturduk. O sırada Kemal aradı. Yarım saate kadar dersim bitiyormuş diye. Bir 10 dakikaya kadar çıkarız biz de burada. Yukarıda da canlı müzik yapıyorlar. Burası bir kalabalıklaştı. Geldiğimizde ne kadar sakindi değil mi Ceylin? Kimse yokken alışveriş yapmak da paha biçilmezmiş gerçekten. Çok kalabalık. Tekrar Ceylin başka bir şey almak için girdi mağazaya. Bir ton kuyruk var. Neyse bir 10 dakika daha buradayız. Sonra çıkıyoruz Kemal'in yanına doğru. İnşallah yine geldiğimiz gibi sıkıntısız gideriz arkadaşlar. Değil mi? Hadi bakalım. Onu bagaja koy. Bilmiyorum valla. Biz geldik arkadaşlar. Yani geldik derken Kemal'in yanına geldik. Kemal'i aldık. Valla trafik var. Yani 10 kilometreyi yarım saatte geldik ya. Tamam. 2'de çıktık. Şimdi görümcemin evi 18 kilometre gösteriyor, 1 saat. Bu saatte ne bu trafiği ben anlamadım. Saat 3 olmadı daha. Saat 3 olmuş. 3 olmadı diyordum da. Evet, görümcem sağ olsun bize yemeklerimizi yapmış. Karnıyarık yapmış. Mis gibi olmuş. Yemeğimizi yedik.
Vallahi beğendiniz mi yenge?
Vallahi çok güzel olmuş.
İyi, afiyet olsun.
Vallahi nasıl acıkmıştık, nasıl acıkmıştık.
Ben yaptım onu, yalan söylemek olmasın şimdi.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Hadi be oradan.
Şimdi de kahve içiyoruz. <laughs>
Ben yine başvuramıyorum ki.
Evet, sağ olsun. Şimdi kahvemizi yaptık. Kahve içiyoruz.
Afiyet, bal, şeker olsun.
Özlem. Çekeyim mi?
Bizim şey yok.
Olur. Merhaba arkadaşlar.
Özlem, özlemişsinizdir.
Evet, ben artık videonu <laughs> çekemiyorum arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Çok çekmek istiyorum ama inşallah inşallah bir gün çekerim tekrar.
İnşallah, inşallah. <laughs> Beni de izlemiyormuş. O kadar uzak kalmış yani YouTube'dan.
Evet, YouTube'a böyle biraz ara vermiş gibi oldum ama inşallah döneceğim. Hani bırakmak hiç istemiyorum.
Evet.
İnşallah bir gün dönerim.
Başlayacak inşallah. Neyse biz kahvelerimizi içelim. Sonra yine görüşürüz umarım. <laughs> Evet, tekrar selam arkadaşlarım pazar gününden. Pazar günü saatlerimiz 1.30-2'ye geliyor. Şimdi görümcemin evinden çıktık. Böyle yavaş yavaş inşallah Arel Üniversitesi'ne doğru gidiyoruz. Yani orası ben dün yanlış söylemişim Maltepe diye. Maltepe değilmiş. Şey diye geçiyor. Zeytinburnu diye geçiyor arkadaşlar. Neyse gidiyoruz. Kemal sabah erkenden gitti. Biz de işte kahvaltımızı yaptık. Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Hazırlandık. Çıkıyoruz. Şimdi gidip onu alacağız. Oradan da evimize geçeceğiz. Allah izin verirse. Trafik biraz köprüde sıkışık görünüyor. Avrasya'dan gidelim diye düşündük ama gelirken dün Avrasya'dan geldik. Avrasya'da biliyorsunuz ki fazlaca pahalı. Gerek yok. Zamanımız var. Köprüden gidelim dedik. İnşallah sıkıntısız gideriz arkadaşlar. Neyse. Gidince tekrar görüşelim. Yok 10 kilometre gösteriyor. Evet geldim arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde geldik. Çok şükür.
Zaten yolumuzun üstünde orası.
Evet yolumuzun üstü. Şimdi Kemal'i de aldım. Şeye gideceğiz. Kameram kirli. Dur bir sileyim. Şimdi tekrar bir Molof'a uğrayacağız. Kemal ayakkabı bakacak. Dün bana söyleseydi ben bakardım ama işte denemeden de alınmaz ki, ayakkabı bu. Oraya uğrayacağız. Oradan da evimize geçeceğiz arkadaşlarım. İyi güzel. Bir şöyle bir havamız değişti. İstanbul yaptık değil mi?
Evet.
Senin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sen eğitime girdin de.
Hiç sorma ya.
Bizim için güzeldi. Gidelim bakalım. Bu arada 2 gündür o kadar sıcak ki gerçekten hiç Kasım ayı gibi değil maşallah. Güzel hava yani. Tekirdağ bu şu an bugün yağmurlu gösteriyordu. Ceylin bakmıştı, nasıldı? Evet bak Tekirdağ kapalı hava. Ama burası nasıl güzel, güneşli, sıcak.
Şöyle elini çekirsen yolumuzu.
Kapatıyorum tamam. Neyse gidelim arkadaşlar. Nerede görüşürüz bilemiyorum artık, bakalım. Şöyle bir Decathlon'u gezelim dedik. Arkadaşlar bunu Kemal'in bana hediye aldığı ayakkabı bakın. Fiyatına bakar mısınız? İnanamadım ya. Gerçekten. Yarı fiyatı neredeyse burada. Evet ben Modo'yu falan gezdim. Bizimkiler de buradalardı. Dur bakayım bulayım bir. Arkadaşlar evimize geldik. Saat kaç? Bakayım. Ceylin saat kaç? Burada saat de yazmıyor artık.
Ceylo saat kaç? Evet, saat 6.30'muş arkadaşlar. Şöyle hemen aldıklarımızı göstereyim size. Şimdi hepsi aynı mağazadan, özellikle onu söyleyeyim. Bunu üzerimde giydim, gördünüz zaten. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir kürk. Nerede giyeceğimi hiç bilmiyorum. <laughs> Buna dair hiçbir fikrim yok. Yani benim aklımdaki tamamen trench coat almaktı. Ama nasibimizde bu varmış. Neyse. Ceylin de şöyle bir kazak aldı. Bunların hepsi aynı mağazadan. Şuradan yani. Şöyle kapşonlu tüylü bir kazak arkadaşlar. Bir de şöyle jean. Böyle hani benim koltuğun rengi gibi yani, böyle hem ne kahverengi gibi ne gri gibi böyle. Şu an kamerada farklı çıkıyor mesela. O kadar gri değil. Taşlanmışından dolayı çok griymiş gibi duruyor ama bu kadar değil. Şu an benim gördüğüm gibi çıkmıyor yani kamerada. Neyse, bir de böyle jean aldı arkadaşlar. Böyle güzel. Bu arada perdelerimi, fan perdemi herkes çok beğenmiş. Gerçekten bak bugün benim de bir ayrı hoşuma gitti yani. Böyle bir ilk gün bir gözüm alışmamıştı ama bugün eve gelince tekrar gözüme çok güzel göründü. Çoğunuz kırlentleri de aynı renk yapabilirsin demişsiniz. Olabilir. Tabii ki ilerleyen zamanlarda neden olmasın. Böyle hepsini değil ama böyle bir iki tanesini o renk yapabilirim. Olabilir. Belki o renk farklı objeler olur mu? Olabilir. Ya yaparız bir şeyler. Ama bu haliyle bile benim hoşuma gidiyor. Güzel. Şöyle. Neyse, Kemal bir de ayakkabı aldı. Yarın 10 Kasım için törenleri var. Takım elbise giyecekler. Takım elbisesinin yani kundurası rahatsız ediyordu artık onu. Böyle bayağı artık vuruyordu yani. O yüzden yeni bir kunduraya ihtiyacı vardı. Ne zamandır? Geçen seneden beri söylüyor adam. Kundura almam lazım, kundura almam lazım. Takım elbise giyecek çok fırsatı olmadığı için de çok hep erteleniyordu bu şekilde. Şimdi yarın tören var. O yüzden internetten alıp sipariş vermemiz öyle bir şey olmayacağı için, sürede kısıtlı olduğu için tekrar Molof'a uğradık. Oradan ayakkabımızı da aldık, çıktık. Öyle arkadaşlarım, ben bunları vereyim. Ceyloş kaldırsın. Şunu da ben kaldırayım. Böyle gittik, bir havamız değişti, geldik. Maya bizi miyavlayarak karşıladı yine. <laughs> Her zamanki gibi. Ben ona yedek su koymuştum. Bakın suyunu içerken böyle çekiyor, döküyor. Yemeğini de yerken döküyor. Şimdi döktü bunları. Ceylin al kızım. Etiketlerini söküp kaldır.
Bir miyavladı, ben ona yedek maması koymuştum. Suyuna hiç dokunmamış, yedek suyuna. Yedek suyuna hiç dokunmamış, buraya koymuştum. Mamasını da hep kenarlara döke saça yemiş. Mamasını yemiş ama suyuna hiç dokunmamış. Arkadaşlar böyle. Geldik. Maya senin yanında mı? Yok, burada. Annem bizi özlemedin mi? Aşkım bizi özlemedin mi? He? Gel. Buraya yağmur yağmış. Tekirdağ yağmurluymuştu yani bugün. Yerler ıslaktı. Biraz da serin. Gel hadi. Camları falan şimdi açtık. Kapalıydı her yer. Şimdi yarın törende giyecek takım elbiseyi çıkartayım da dedim bir bakayım. Taşındık. Taşındıktan sonra hiç bunlara bakmadım. Kılıfında duruyordu. Bir bakayım dedim. Temiz ama arkadaşlar tabii ki temiz kaldırıyorum ama şey. Yani bir ütülenmesi gerekiyor pantolon falan. Askıda askı izi olmuş. İşte taşınırken katlanmış. Ben bunları direkt böyle valize koymuştum. Hiç askısından çıkarmadan kılıfıyla beraber. Gömleğin kesinlikle ütülenmesi gerekiyor. Pantolonu da ütüleriz. Sonra arkadaşlarım işte böyle birkaç pantolonu, siviti var ütülenecek. Onları da ütüleyeyim. Çay koydum. Çay olana kadar onları halledeyim. Sonra da geleyim karşınıza, görüşelim. Evet, şöyle çayımın sonunu bitirdim arkadaşlar. Son bardak çayımızı içtik. Saat 10 oldu. Ben ne zaman Perşembe günü video çekmemiştim biliyorsunuz. Perşembe günü Kemal de görevliydi aynı zamanda. Geç geldi. O geç geldi. Perşembe günü de böyle benim izleyebileceğim bir şey yok televizyonda. İnternetten bir şey açayım dedim. O sırada böyle Insta'da da sürekli karşıma çıkıyor. Bu TRT1'de bir dizi var. Taşacak Bu Deniz diye. Bilmiyorum izliyor musunuz? Bilenler var mı arkadaşlar? Karadeniz dizisi. Ben öyle normalde her diziyi sevmem. Her dizi de izlemem öyle. Her şeye bakmam yani öyle. Biraz seçiciyimdir o konuda. Ya böyle bir iki kez çıktı karşıma. Dedim ki bu ne saçma bir dizi. Sonra çok da övüyorlar. Hatta Uzak Şehir'le falan kıyaslıyorlar hani. Ondaki aşksa bundaki falan ne diye. Merak ettim. Dedim ki Kemal de yoktu ya işte geç gelecekti ya. Açtım bunu YouTube'dan birinci bölümünü izledim. Allah yani nasıl izlettiriyor kendini ya. Yok böyle bir şey. Böyle samimi dizileri özlem. Aslında tabii ki çok saçma yönleri var. Ama böyle dizilere hasret kalmışız. Hatta bugün de kahvaltı yaparken görümcemle izledik. Son bölümünü izlemiş. O da diyor ki 4 bölümün diyor full diyor gece boyunca izledim diyor. Bu kadar kendini izlettiren bir dizi. Arkadaşlar dediğim gibi çok saçma sahneleri var ama izlettiriyor kendini. Ben de işte bir buçuk bölüm izlemiştim o gün Perşembe günü. İkinci bölümü yarıda kalmıştım. Bugün şimdi çay içerken ikinci bölümü bitirdim. Üçüncü bölüme başladım tekrar. Ütü falan yaptım. Kurutmada çamaşır var. O şöyle bir dönüyor arkadaşlar. Yani beni şu anda bekleyen bir iş yok. Bir mutfak toplanacak. Kahve yaparız, kahve içeriz. Ben eve gelince kahve içtim. Çaydan önce. Sonra işte çantayı boşalttım. Onları makineye attım. Ondan sonra işte ütü yaptım. Derken sonra çay demlendi. Çay içtim. Çay içerken de bunu izledim. Gerçekten hani çok tatlı bir dizi ya. Çok tatlı Türk dizisi. Bilmiyorum izlemediyseniz de bir bakın bence beğenirseniz.
Üçüncü bölümüne geçtim. Beşinci bölümde bugün sabah işte kahvaltı yaparken görümcemle izledik. Sadece dördüncü bölüm kaldı izlenecek. Şimdi bu üçüncü bölüme yeni başladım. Bu biterse belki bugün dördüncü bölümde izlenir mi? Belki bir ucundan kıyısından izleyebilirim. Bitiremesem de. Arkadaşlarım ben artık videomu sonlandırayım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Şöyle bir değişiklik yaptık. İstanbul'u yaptık geldik. Bizim için iyiydi. Bilmiyorum, siz de izlerken umarım keyifle izlersiniz. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.